Ben malumat almaya karakola gidiyorum. Buradaki meselem bitince orada buluşalım.
Teşekkür ederim. Hemen gelirim baba.
Geç kalma.
Nereye götürdüler onu?
Babam Sansaryan'ına götürdüklerini tahmin ediyor.
Çok üzüldüm Ahmet. İnşallah hemen hallolur.
İnşallah.
Keşke elimden bir şey gelse. Ne yapabilirim?
Sadece yanımda ol yeter. Bu bana kuvvet veriyor.
Her zaman yanındayım.
Ama şimdi gitmem lazım.
Bana haber verirsin değil mi?
Akşam bir fırsatını bulup seni görmeye gelirim sevgilim.
Amiriniz Hasan Bey'le telefonda görüştüm. Size malumat vermedi mi?
Hayır, vermediler. Zaten kaideler belli, görüşme izni yok.
Kaideleri siz benden iyi mi bileceksiniz? Ben bunca senedir bu ülkede savcılık yapıyorum.
Elbette sizi tanıyoruz Şevket Bey. Ama maalesef yetki benim elimde değil.
Bakın, kız kardeşim çok hasta. En azından ilaçlarını vermemiz, bir arzusu var mı diye sormamız lazım.
İlaçlarını bırakın, biz kendisine veririz. İsteklerine gelince bu konuda ona iltimas yapamayız. Sevim Hanım da herkes gibi siyasi şubenin koşullarına uymak zorunda.
Hasta olanlar için özel kaideleriniz yok mu? Bu nasıl bir prosedür?
Biz burada kanunların dışında bir şey yapmıyoruz. Buna rağmen bazı şahıslara iltimas yapıldığı konusunda da suçlanıyoruz. Şimdi siz benden kardeşiniz için hususi muamele istiyorsunuz. Bir kanun adamı olarak sizce bu münasip midir? Bu görüşmeye müsaade edemem. Siz de diğerleri gibi görüşme izninin çıkmasını bekleyeceksiniz.
Kardeşimi görmek için yine de ısrar ediyorum. Kardeşimi görmek istiyorum, hem de derhal.
Sevim Gürsoy'un tutuklanması için emir büyük yerden geldi. Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Dur oğlum. Ahmet çıkalım. Boşuna vakit kaybediyoruz. İlaçlar. Hadi yürü.
Sorgu için bekliyorlar.
İşimiz çok zor Ahmet. Duydun, adam emir büyük yerden dedi. Yani başvekilin kendisinden.
Ben hiç anlamıyorum baba. Başvekil bu işlerle uğraşıyor mu?
Özel durumlarda evet. Sevim hasta olmasa bu kadar endişe etmeyeceğim ama.
Başka kime gidebiliriz?
Kime gitsek bu cevabı alacağız. Hep bir duvarla karşılaşacağız. Bu memlekette kim başvekilin üzerinde karar verebilir ki bir düşünsene.
Rıza amca. Ben gidip konuşurum baba. Halamın durumunu Menderes ancak o anlatabilir.
Sen dur. Bu konuşmayı benim yapmam daha münasip olur.
Seninle geleyim mi?
Hayır. Ben yalnız gitmeliyim.
Artık toplandık sayılır Rıza. Artık İstanbul'a taşınabiliriz.
Hı hı.
Bir tek şu buzdolabını taşımaktan bıktım usandım. Lenduha gibi bir şey.
Ben bakarım.
Aa. Kim bu saatte? Allah Allah.
Şevket amca.
Babam müsait mi Yasemin? Eğer yattıysa...
Yo hayır yatmadı, buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nezahat.
Buyurun.
Haberler nasıl Şevket?
Pek parlak değil. Bu sebeple seninle konuşmaya geldim Rıza.
Tabii tabii, geç otur şöyle.
Arkaya. Arka tarafa, arka tarafa. Oldu mu?
Kusura bakmayın. Sevim bu kadar hasta olmasa seni rahatsız etmezdim Rıza.
Estağfurullah, ne demek? Biz arkadaş değil miyiz?
Tabii, tabii. Yine de böyle bir şey istemek benim için çok zor. Ama kız kardeşim tutuklu kalacaksa önce bir hastanede bakılması lazım. Sansar Yanan onu perişan eder.
Babam bizde.
Biliyorum. Rıza amcayla konuşması gerekiyor. Durum çok ümitsiz Yasemin.
Sevim ablayı görebildiniz mi?
Maalesef müsaade etmediler. Sen bizimle ilgili konuşabildin mi evdekilerle?
Hı hı.
Ne dediler?
Tahmin ettiğim gibi. Çok kızdılar.
Bizimkiler de öyle.
Ayrılmamız mı gerekecek?
Asla. Asla senden ayrılmam. Gerekirse bütün dünyayı karşıma alırım. Sabırlı ol meleğim, sabırlı ol. Bunu bir yaz aşkı sanıyorlar. Biz hayatımızın aşkını bulduk, haberleri yok. Ama halam beni anladı biliyor musun?
Öyle mi? Ne dedi?
Sonunda gerçekten aşık olduğumu. Ayrıca seni çok sevdiğini söyledi.
Sahi mi?
Seni kim sevmez? Göreceksin. Bu kötü günler mazide kalacak. Ama önce halamı o berbat yerden çıkarmamız lazım.
Hı hı.
Hadi git artık. Ortadan kaybolduğun anlaşılmasın. Yarın her zamanki yerde buluşuruz, tamam mı?
Hı hı.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili, hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.